Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mini game çekiyoruz.
Peki hangi karakteri alacaksın?
Ben Piper alacağım ve 3 tane farklı harita var bugün.
Nasıl? Haritaları sen mi yaptın peki?
Evet.
Tamam. Mini game'imiz başlasın o zaman.
Yanımızda Zeynep, iKing, TR, YTLNBS, Nil, RKS, Eagle 1545 var. Bakın.
Tamam. Bunlarla mı oynayacaksın? Bu arkadaşlarla mı oynayacaksın?
Evet.
Tamam.
Şu an savaşıyorlar ama.
Sen hangi karakteri aldım demiştin? Piper'ı mı aldın?
Evet.
Oyunun açılmasını bekliyoruz. Ve oyun başlasın. Tek hesaplaşma mini game mi?
Evet. Hep Piper olmak istiyordum geçen. Bugün oldum.
Tamam.
Haritaları ben yaptığım için oldum.
Nasıl bir oyun bu? Nasıl kazanman gerekiyor peki?
Şimdi ortaya geçeyim. Görürsünüz. Geçen çektiğim videoda yaptım.
Aynısı. Hadi Devran.
Şimdi yükleri alacağım ama.
Ben seni tutuyorum Devran. Hadi sen bunu başarabilirsin. Piper iyi oynuyor mu?
Yükleri al. Oynuyor.
Tamam. Kaç kişisiniz takımda?
7 kişiyiz. Herkes tek.
7 kişi mi?
7 kişi oynuyoruz. 18 yük oldum. Şimdi geçiyorum. Yes, birisini öldürdüm.
Çok iyisin. Evet fark ettim. Çok iyisin Devran. Birini daha mı öldürdün şu an?
Odamı... Evet.
Gördüm. O yukarıdaki bomba ne?
O mu?
Evet.
Sprey o.
Sprey mi? Onu alınca ne oluyor?
Şey oluyor. Onu alınca bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor mu?
O hiçbir şey değil.
Tamam. Hadi Devran. Ben seni tutuyorum. 3 tane savaşçı kalmış.
3 kişi Birisi benim. Ay, 2 tane kaldı.
Hesaplaşma zamanı. Hadi Devran. Mini game oynuyor Piper'la.
Bu sefer çıkabilirim.
Hadi çık bakalım.
Nerede ki? Dur.
Saklanmış mı? Saklanmış mı? Hadi Devran harikasın.
Birinci olacağım.
Birinci olacaksın. Son iki savaşçı kaldı. Bir tanesi sensin. Ve ne oldu?
Yendim.
Kazandın mı?
Birinci oldum. Birinci oldum.
Harikasın Devran.
Şimdi ikinciye geçiyoruz.
Devran ilk turu kazandın. İkinci tura geçelim. Yine mi mini game oynuyoruz?
Evet, ama başka bir haritada.
Tamam.
Şimdi su haritası.
Başka bir haritada. Su haritası. Tamam.
Bunu da ben yaptım.
Tamam.
Şey yapalım.
Şimdi 4 kişi mi kaldınız?
Evet.
Tamam. Yeni haritayla devam et bakalım.
Su haritası.
Su haritası. Ve hangi karakteri alacaksın?
Ben buradan Juju'yu alacağım.
Juji'yi mi alacaksın?
Evet.
Tamam. Juji ile oyna bakalım.
Juju.
Juju.
Evet. Haritayı göstereyim. Harita böyle bir şey. Her yer su. Sadece buralar var.
Tamam. Sen daha iyi biliyordursun. Ve ikinci mini game su haritası başladı. Tek hesaplaşma.
Evet.
Haydi bakalım. 4 kişiyle.
Ben istiyorum.
Sen hangi karakter almıştın?
Juju.
Juju.
Evet.
Efsanevi karakter mi bu peki?
Gizemli.
Gizemli karakter.
4 savaşçımız var şu anda. Hadi bakalım Devran.
Bunda adamları öldürmemiz lazım.
Bu senin haritan değil mi?
Evet.
Bakalım kendi haritanda kazanabilecek misin?
Hepsi benim haritam.
Hepsi mi senin haritan? Tamam.
Evet, hepsini bir dakikada yaptım.
3 savaşçı kalmış Devran.
En zor bu harita oldu ama.
Evet, farkındayım. 3 savaşçı kaldı 4 savaşçıdan.
Çocuk çok güçlü.
Cucu mu?
Oo, nereye gidiyorsun Daryl?
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ne oluyor?
Oo, bu nasıl çıkıyor?
Her şey birbirine karıştı.
Bu suya çıkabiliyor muydu Juju'nun bebeği?
Demek ki 2 savaşçı kaldı.
İkimiz kaldık.
Dikkat et Devran.
Bu beni öldüremez. Engel'in öldürmesi şu an %0.
Haydi bakalım. Hadi Devran, görelim seni. Birinci maçı kazandın. İkinci maçı da kazan bakalım.
Arkadaşlar ben bu arada şey açtım.
Sonra bekleyin. Üçüncü mini game'i de oynayacağız.
Ama sonra 3 tane daha yapalım. Onların yerine tekrar yiyelim.
Bence 3 tane mini game yeterli. 3 tane hesap.
Aa, yenildim.
Aa, Devran yenildin. Devran bir bakabilir miyim?
Neyse, ikinci oldum. İkinci oldum.
İkinci mi oldun?
Evet.
Tamam olsun hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü mini game.
Dur.
Evet, üçüncü game'in karakterini seçiyorsun şu anda değil mi?
Ha, üçüncü game, mini game'in haritası hangisiydi?
Haritasını seç bakalım.
Dur.
Suyu yaptın az önce.
Neydi bu? Mini game yaptık. Hesap sorunu.
Hadi seç bir tane.
Dur.
Tamam, Devran haritasını seçti. Şimdi de arkadaşlarına haritayı değiştirdiğini söylüyor.
Haritayı değiştirdim. Elimle yapınca çok uzun sürdüğü için.
Tamam. Sen diye kostüm mü çıkardın? Ne kadar güzel bir kostümmüş o.
Evet hani. Evet.
Hadi artık oyun başlasın. Karakterini seç.
Crow.
Crow mu seçtin? Devran Kaptan Crow'u seçti. Bu ay nasıl bir karakter?
Çok güçlü.
Gizemli mi? Yoksa ne, efsanevi mi?
Efsanevi. Efsanevi.
Tamam. Birinci mini game'i kazandın. İkincisinde yenildin. Bakalım üçüncüsünü kazanabilecek misin?
Sıra.
Ve oyun başlıyor. Arkadaşlar da hazır artık. Tek hesaplaşma.
Aa, yanlış yaptık.
Kaç kişisiniz?
Bunu yine oynasak yanlış şey yaptık ya.
Tamam olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım sen kazanmana bak şimdi.
O yüzden bunda savaşma yapıyoruz şimdi.
Savaşma mı yapıyoruz? 4 tane savaşçı var.
Evet, şey yapayım. Şey vursanız da iKing TR'ye.
Şu an siz dördünüz birbirinize karşı mı oynuyorsunuz?
Evet, birisi Frank alacaktı ya.
Frank almamış ama.
Söylemeyi unuttum.
Olsun, olur o kadar. 3 savaşçı kaldı 4 kişiden.
Oo.
Ve üçüncüsünde yenildin Devran.
<laughs> Ya. Ama bir Frank olacak, adamları ya geçirecek ya da şey engelleyecek.
Tamam. O zaman yeni bir harita mı seçeceksin sen?
Yok, yine aynı harita.
Aynı haritayla mı? Tamam. Aynı haritayla devam edelim.
Tamam, seçeyim.
Hangi kostümleri? Göster bakayım kostümleri. Bence şu üçüncüsü çok güzel DJ Frank.
Tamam. Ama ben bunu alacağım.
Tamam, sen istediğini alabilirsin tabii ki de.
Oyun başlasın mı? Ve oyun başlasın. Tek hesaplaşma. Hayatta kalan kazanır. Devran Frank'i seçti.
Ama ben bunları kıyamıyorum ki.
Nasıl kıyamıyorum ya?
Ya hiç vurmaya.
Kıyamıyorum ne demek?
Şey yapacağım.
Bunlar oyun, mecbur kıyacaksın.
Ya yapmayın.
Ne oldu?
Ya bunlar bilmiyor. Kostüm puanlamaca bu.
Kostüm puanlamacı mı? Yanlış mı oynadılar? Ne oluyor?
Yine yanlış yapıyorlar.
Devran dördüncü mini game'i oynuyor ve son mini game'imiz bu. Bakalım bunu kazanabilecek misin?
Ya bu son değil, yine yapamadılar. Son bir tane yapalım.
Son bir tane daha mı yapalım? Zaten yenildin. Hemen yenisine geçelim.
İkinci oldum.
Ve hemen yeni mini game'e geçtik. Hangi karakter aldın Devran?
Oo.
Yine Frank mi aldın?
Evet. Ama ben puanlayacağım kostümleri o yüzden.
Tamam. Kostüm mü puanlayacaksın? Tamam. Mini game'de kostüm puanlamacı yapacak Devran şimdi.
Şimdi şey.
Evet, ne?
Ya uzaklaşın.
Uzaklaşmıyorlar. <laughs> 3 savaşçı kaldı. Zaten 3 savaşçı başladınız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım Devran. Bu sefer kazan. Hesaplaşma. Son kalan savaşçı 2. Birisi Devran değil mi? Devran şu an o kadar heyecanlı oynuyor ki.
Buraya geç diyorum, geçmiyor.
Geçmiyor mu?
Ha tamam geçti.
Geçti, tamam. Niye dönüyorsun? Başım döndü.
Tamam oldu.
<laughs> Hadi Devran. Mini game dördüncü oyunumuz bu.
Bitti mi? Şimdi ben.
Bitti mi? Kim kazandı? Kazandın Devrancığım. 4 tane mini game oynadık değil mi?
Evet.
İkisini kaybettin ama ikisini kazandın. Bence çok güzel bir oyun oldu.
Hepsini kazandım. İlk üçe girdim. Bir de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.